Uyumadan önce bugün açığa çıkan her şeyin yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Kendimle, parayla, herkes ve her şeyle bugün açığa çıkan ve şimdiye kadar sahip olduğum ilişki tanımlarımın yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum gozilyon kez. Ve şimdi ben bugün hangi büyük hayat ve geleceği yarattım? Lütfen sor. Ben şimdi bugünün ötesinde yarın hangi büyük hayat ve geleceği yaratıp yaşayabilirim? Lütfen sor. Seçim yaratır. Neyi seçebilirim? Neyi yaratıp gerçekleştirip yaşamaya muktedirim? Ben ne üretebilirim? Ne açığa çıkarabilirim? Ne sunabilirim? Evrene, gezegene hangi hediyeyim? Hangi katkıyım? Ben bedenime hangi hediyeyim? Hangi katkıyım? Ve bedenim ve seçimlerim bana hangi hediye, hangi katkı? İyi geceler. Selam. Online Para Var Para Çok Zoom'da buluştuğumuz o yaratımımız yeni bitti arkadaşlar. 9'dan 23'e 2 saat sürdü bugün. Hediyeleri nelerdir? Nice şeyler değişiyor, nice şeyler açığa çıkıyor. Enerji akışları ve bizim paraya bedellenmemizle arkadaşlarımla birlikte yaratımdayız. Bugün ikinci akşamı gerçekleştirdik. Seçiyorsanız hala katılabilirsiniz. Zaten bir ve ikinci akşamın kayıtları size ulaşacak. Buradan devam edebilirsiniz. 21 akşam sürecek. Daha kaç var? 19 akşamımız var. O zaman 19 gün daha sürecek Para Var Para Çok. Seçiyorsanız kayıt olabilirsiniz hala. Benimle iletişime geçmeniz yeterli. Paraya ne kadar davet olabilirsiniz ve seçim yaratır. Buyurun gelin.